Oldu. Hazır mıyız? Haber bekliyoruz. İzmir, Aydın, Denizli, Muğla ve Manisa'yı da etkileyecek olan Ege Denizi'ndeki sismik yoğunluğun artışıyla ilgili alınması gereken önlemler, yapılması gereken çalışmalarla ilgili bir eşgüdüm toplantısını gerçekleştirdik. Durumun tespiti yapılmıştır. Türkiye'deki riskli alanların tümü belirlenmiştir. Hatta bir, e, raporda açıkça belirtilmiştir. Türkiye'de altı nokta yedi milyon riskli konutun yirmi yıl içinde dönüştürülmesiyle ilgili bir e, görev de e, ilgili bakanlıklara tanımlanmıştır ve bu konuyla ilgili hızlı adım atılması gerektiği belirtilmiştir. Konutunu değiştir, dönüştürmek isteyen e, gelire ihtiyacı olan dar gelirlerin, emeklilerin ya da asgari ücret seviyesinde ücret alanlarla ilgili en az on beş yıl vadeli faizsiz kredilerle bu finansman açığının hazine tarafından karşılanmasının sağlanması gerekir. Bugünden hemen başlamak üzere özellikle ulaştırma faaliyetinde bulunan devlet demiryolları, havaalanları, metro istasyonları ya da e, karayollarının kavşaklarında, üst geçit, alt geçitlerindeki, viyadüklerindeki güçlendirme çalışmalarıyla ilgili yeni bir kaynak ayrılması ve bununla ilgili de ortak bir eşgüdüm planlamasının yapılmasının şart olduğunu belirtmek istiyorum. Karar aldık. Bu kararımızın sonrasında artık belediye başkanlarımızın herhangi bir biçimiyle çağrısına gerek olmadan doğrudan itfaiye daire başkanlarımız, afet işleri daire başkanlarımız, kentsel dönüşüm daire başkanları, su ya da kanalizasyon idaresi başkanları, Ege bölgesindeki büyük şehirler ve ilçe belediyelerindeki herhangi bir olumsuzluk çıkması durumunda eşgüdüm içinde kimin nerede nasıl yardım edeceği konusunda da bir yol haritasında belirlediğimizi buradan belirtmek istiyorum. Beş büyükşehir ad-, e, belediyemiz acil eylem planını yarın itibariyle hazır edecekler. Kendileri ilçe belediyeleriyle de bir eşgüdüm toplantısı gerçekleştirecekler ve Ege bölgesinde olası bir problem halinde yap-, alınacak olan önlemler konusunda belediyelerimizin acil eylem planının da hazır olduğunu buradan belirtmek istiyorum. Yine yirmi dört saat esasına göre tüm büyük şehirlerimizde afet süreçlerini takip edecek olan bir e, hızlı afet kriz masalarımızı oluşturduk. İl afet müdürlükleri ile acil müdahale ve kriz yönetim birimlerimiz ortak halde çalışacaklar ve e, Önümüzdeki süreçte yurttaşlarımızın herhangi bir biçimde tedirgin olmasını engellemek istiyoruz. Bazı şehirlerimizde tsunami'ye karşı erken uyarı sistemi vardır ama bunun Ege kıyılarındaki bütün be-, e, büyükşehir belediye sınırlarımızda da mutlaka hayata geçmesi konusundaki buradan bir çağrı yapıyoruz. Bu binalarda oturan kat maliklerinin büyük bir çoğunluğunun emekli olması ve emekli maaşının dışında ancak bugüne kadar gerek ilgili Maliye Bakanlığı, gerek Başbakan Yardımcısının, gerekse diğer bakanların tarafından dikkatle izlenmesi gerekiyor. Türkiye'de bin dokuz yüz seksen ve iki bin yılı arasında kırsal kesimde